Tamam mıyız?
Hazır mıyız?
Evet Recep Bey.
Tamam mıyız?
Evet.
Evet, hoş geldiniz diyelim öncelikle, nasılsınız?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. on beşinci Quality of Magazin Dergisi'nin gecesindeyiz.
on beşinci olmuş mu?
Evet, on beşinci oldu.
Hayırlı olsun. Ee, daha önce de katılmıştım tabii ama on beşinci olduğunu bilmiyordum.
Neler söylemek istersiniz?
E, burada e, Teşkilat dizisini e, yani en iyi oyuncu veriyorlarmış galiba bize burada. <laughs> Onun için geldik.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Sağ olun. Teşekkür ederim. E, ekibim adına geldim. Teşkilat dizisi adına geldim. E, biraz da içeride arkadaşlarım, görmediğim arkadaşlarım var galiba, onlar da gelmişler. Ve ben de e, heyecanla bekliyorum geceyi.
Efendim
Çok şıksınız efendim.
Buyurun, yok ya, normal.
Öncelikle.
Senin kadar.
Murat Bey, Orta Doğu ve Balkanlarda meşhur olmadığınız bir ülke var mı?
Buyurun.
Gerçekten bakıyoruz da yani çok enteresan enteresan Twitter çalkalanıyor. Bir fotoğraf atıyorsunuz.
Şöyle oldu o. E, Asi dizisinin e, yayınlandığı ülkelerle Aşk ve Ceza dizisinin yayınlandığı ülkeler çok böyle birbirinden farklı ülkeler olunca biraz benim öyle bir şansım da oldu o dönem. E, öyle olunca hem Güney Amerika'dan e, işte Orta Doğu'ya aşağılara kadar her yere kadar e, Avrupa'da da aynı şekilde Rusya'da e, dizilerimizin izlenme şansı oldu. Bu da benim için büyük bir şans.
Geçtiğimiz günlerde
Cannes nasıldı diyelim efendim. Geçtiğimiz günlerde Cannes'da Asi demişken.
Kaan iyiydi. E, Tuğba Büyüküstün'le daha önce de biz karşılaştık defalarca ama ilk defa basın önünde e, karşılaştık.
Evet.
Daha doğrusu basın önünde çıktık. E, bu da tabii büyük ses getirdi, insanların bize olan ilgisi hoşumuza gitti. E, tabii gurur verici. E, aradan on yedi yıl geçmiş. Çünkü Asi çok çok değerli, çok önemli bir işti. Dünyada da çok ses getirmişti. Yıllar sonra hala konuşuluyor olması, e, hala gündeme gelebiliyor olması bizim için e, büyük bir keyif.
Geçtiğimiz günlerde bir de fotoğraf kazası yaşadık galiba. Kayınpederiniz bir fotoğraf paylaşmıştı.
Ha, o üstünden oldu, bayağı geçti, evet.
Evet.
E, canı sağ olsun, sıkıntı yok. Yani öyle bir yanlışlık oldu e, ama tatlı oldu. Biz bir gün görünecekti zaten, o gün bitmiş.
Evet.
Yani sıkıntı yok.
Çok samimi bir soru soracağım. İsterseniz cevap vermeyebilirsiniz.
Gel.
Yapmayın öyle. <laughs> Yanlış anlarlar.
Ne o ne kadar samimisin. Ona bağlı.
Efendim, e, Hadise geçtiğimiz günlerde sahnede Mayo ile onuncu yıl marşını söyledi.
Buyur.
Size sormak istiyorum. Sizce Mayo ile onuncu yıl marşı söylenir mi?
O tamamen onu tamamen onu ilgilendiren bir konu yani. Beni zaten hiç ilgilendiren.
Yani bir fikriniz yok mu?
O yani şeye girer bu zaman yani şimdi başka bir tartışmaya girer. Gerek yok.
Peki.
Peki abi, o zaman ben de Ebru Şahin'le bahsetmek istiyorum. Herhalde yeni bir proje geliyor.
Yeni
Ebru Hanım'la beraber olacak mısınız?
Evet ama bugün işte dediğim gibi teşkilat için buradayım. E, Yakında da onunla ilgili zaten sizinle sık sık e, konuşur ve görüşürüz.
Peki yaz planları var mı? Yaza geldik.
Var. E, Çok az bir zaman kaldı. Gerçekten iki yıl biraz e, ağır bir işti. Şöyle diyeyim yani, yani tabii zor bir iş teşkilat. Yani aksiyon olması açısından. E, ve işte televizyonda bir dizi zaten zorken bir de aksiyon olması e, iki kat daha zor olabiliyor. E, ben de bayağı bir yoruldum. E, şimdi bir dört beş gün daha çekimim kaldı. Ondan sonra önce bir Türkiye'de, sonra E, Miray'ı dedesi ve büyük annesi özlemiş. <laughs> Onları ziyarete gideceğiz Fas'a. Sonrasında birkaç bir Allah bilir bakalım.
Biz hep göz önünde bir Murat Yıldırım görüyoruz. Evde nasıl Murat Yıldırım var? Miray'la nasıl ilgileniyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Gelsene Valla yani her herkes gibi ben de <laughs> kamera ben de herkes gibi evimde çok yani sakin bir adamım.
<laughs> Vallahi geliriz davet edersiniz kameralarla.
Daha doğrusu işte yani aile ortamında nasılsa öyle.
Ya Murat Bey şunu merak ediyoruz. Ev işlerine yardımcı oluyor musunuz?
Ev işlerinden daha çok yani Miray'la ilgilenmeye daha çok yardımcı oluyorum. Onun dışında yemek yemeyi seviyorum.
İyi yaptığınız bir şey yok mu? Temizlik, ütü.
Yok canım, onlara sıra gelmiyor yani. Bana o kadar da sıra gelmesin artık yani. <laughs> Bekarlık dönemlerimizde yaptık çokça. Ama sıra gelmiyor tabii, ne yalan söyleyeyim.
Miray deyince gözlerinizin içi parlıyor. Babalık neler kattı size, neler değiştirdi?
Ya daha daha da duygusal olduğumu fark ettim. Yani bir konu hakkında özellikle çocuklarla ilgili tabii ki çok daha fazla e, insan e, duygusallaşabiliyor. E, o yüzden baba olmak yani konuşulacak bir şey değil ama yaşanılacak bir şeymiş gerçekten. Herkese tavsiye ederim bu arada.
Bu duyguyu bir daha yaşamayı düşünüyor musunuz ikinci bir çocuk?
Kısmet inşallah, neden olmasın?
Yalnız büyümez herhalde diye.
Olabilir. İnşallah kısmet.
Peki.
O zor geldi biraz bakalım. <laughs> İkincisi olursa.
<laughs> Sağ olun efendim.
Sağ olun. İyi
Sağ olun.
Hadi sağ olun.
Teşekkürler.
eğlenceler, sağ olun.
İyi akşamlar.